Mevcut bu durumun kentsel dönüşüm tekrar canlanmak üzereydi.
Evet.
Ona etkisi hukuk açısından ve bu kat karşılığı inşaat sözleşmelerine, arsa payı karşılığı inşaat sözleşmelerine etkisi nedir? Olacaktır. Tahmininiz ne? Bununla ilgili nasıl önlemler alınabilir? Kısaca bunu da bahsedin. Sonra gelen soruları ben size tek tek soracağım.
Evet. Tabii ülkemizdeki kentsel dönüşüm e, e, yapıları, yapılaşması ve kentsel dönüşümün hem hukuki ve hem fiili anlamdaki ilerleyişi böyle zikzaklı bir gidiş söz konusu. Yani bir yanda çok e, nitelikli e, ilerlemeler görüyoruz ama daha sonrasında ekonomik krize bağlı olarak sıkıntılar yaşadığını görüyoruz. Kırılgan bir sektör tabii inşaat sektörü direkt olarak bu olaylardan etkileniyor. Bizim şu anda kentsel dönüşüm alanında takip inşaat sözleşmeleriyle ilgili, kat karşı inşaat sözleşmeleriyle ilgili takip ettiğimiz pek çok dava mevcut. Bu davalarda zaten daha evvel darbe girişiminin ve döviz krizinin mücbir sebep olarak ileri sürüldüğünü biz biliyoruz. Müteahhitlerin yaptığı savunmalarda. Ve bunlar mahkemelerce kabul edilmedi. Hem darbe girişimi, hayır, hem darbe girişimi hem de döviz krizi, iki bin on sekizdeki döviz krizi mücbir sebep olarak kabul edilmedi İnşaat sözleşmeleri yönünden.
Edilmedi mi? Hmm.
Fakat şu noktada tabii ki bütün sözleşmeler için mücbir sebep kavramı için geçerli e, geçerlilik e, ifade ederken inşaat sözleşmeleri bundan ayrık tutamayız. Mutlak surette inşaat sözleşmeleri de e, taahhütler açısından, süreler açısından bir kesintiye uğrayacaktır. Düşünün ki inşaat sonuçta inşaatta çalışan kişiler netice itibariyle bir risk üstleniyor. E, müteahhit ve yüklenici taraf şantiyesini kapatmak zorunda. Çünkü orada herhangi bir virüs bulaşımı nedeniyle işçilere gelecek zarar iş kazası biliyorsunuz. Bunun hem hukuki hem cezai sorumluluğu var işveren açısından.
Elbette.
O anlamda şüphesiz ki inşaat sözleşmeleri de mücbir sebep dediğimiz bu süre içerisinde şimdi, özellikle Dünya Sağlık Örgütü'nün on iki Mart'ta bu olayı pandemi olarak ilan ettiğini biliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu milattır. on iki Mart'tan itibaren şantiyesini kapatan yükleniciye biz hiçbir şey diyemeyiz hukuken. Çünkü netice itibariyle güvenlik tedbirlerini almak durumunda. O anlamda kentsel dönüşüm konusunda da bu bir mutlaka kesinti yaratacaktır. Sürecin ilerlemesi açısından da zarara neden olacaktır. Yani inşaat sözleşmeleri özelinde de hukuken e, mücbir sebep süresince taahhütlerin e, geçersiz olduğu, teslim taahhütlerinin e, erteleneceği, mesela Nisan ayında bir teslim taahhüdü varsa bunun öteleneceği, buna ilişkin maddi yükümlülükler varsa bunların öteleneceği.
Hı hı.
Keza e, kanaatimce bu e, tüketici yani e, tüketiciler açısından da geçer. Çünkü kentsel dönüşümün iki boyutu var. Birincisi arsa sahipleriyle yüklenici arasında yapılan sözleşmeler ve ona da bağlı daire e, sahipliği. İkincisi ise tüketicilerin büyük firmalardan, projelerden aldıkları daireler, bağımsız bölümler söz konusu. İkiye ayırdığımızda her ikisi açısından da fiilen bir e, teslim taahhüdü anlamında mücbir sebeple karşılaşma.
Sarkma olacak.
Aynen öyle. Bu
O zaman temerrüt şartları tekrar gözden geçirecek, öyle mi?
mutlaka yani e, ifade etmek istediğim o. Burada mücbir sebep süresi içerisinde taahhütte bulunan e, yüklenicinin veya satıcı firmanın temerrüde düştüğünden bahsedemeyiz.